Zikri üç şema altında ayırıyoruz. Kalbin zikri, dilin zikri ve bedenin zikri diye biz üç şık altında bu zikri ayırıyoruz cemaat-i müslimin. Dilin zikri nedir? Kur'an-ı Kerim okumak, Allah Teala'sını zikretmek. Peki kalbin zikri nedir cemaat-i müslimin? Allah Teala'sının nimetlerine şükretmek, Allah Teala'sını tefekkür etmek ama Allah Teala'sının isyandan kaçınmaktır. Bedenin zikri nedir peki? Allah Teala'sının üzerimize beş vakit namazı emrettiği gibi o beş vakit namazı kılmak da bedenin zikridir. Peki ilk başta dilin zikri ne dedik? Allah Teala'yı zikretmek, tefekkür dedik. Peki bizler Allah Teala Hazretlerini zikrederken güzel bir şekilde zikredebiliyor muyuz? Niye Allah Teala yine ayet-i celilesinde buyuruyor? Ela bi zikrillahi tatminnul kulub. Kalpler ancak ve ancak zikirle tatmin olur buyuruyor. O yüzden zikri üç şema altında ayırdık. İlk başta ne dedik? Dilin zikri. Ama kalp neyle tatmin oluyor? Allah Teala zikrederek. O yüzden kalp zaten ilk baş dilin zikrinden sonra geliyor. Neden? İlk başta kalbimiz zikir ile mutmain olduğu için ilk zikredeceğiz. Ondan sonra kalbe geçeceğiz. Yani Allah Teala Hazretlerine ne yapacağız? Bir yere gittiğimiz zaman ona şükredeceğiz. Tefekkür edeceğiz. Allah Allah, Allah Teala nasıl yaratmış, nasıl bu nimetleri vermiş diye ne yapacağız? Şaşıracağız. Ona hakkıyla tefekkür edeceğiz. Ondan sonra bedenin zikri. Peki kalbin bedenin zikrine gelince neydi bedenin zikri? Namaz kılmamız. Peki bizler namazımızı kıldığımız zaman zaten bu namazları kılmakla beraber ne yapmış oluyoruz? Şükür nimetini yerine getirmiş oluyoruz. Neden? Allahu Ekber derken şu iki baş parmağı kulak yumuşağına değdirdiğimiz zaman Allah'ın vermiş olduğu iki baş parmak nimetini, kulak yumuşağının şükrünü eda etmiş oluyoruz. Secdeye gittiğimiz zaman alnımızı yere koymamızla, burnumuzu yere koymamızla ne yapıyoruz? Yine Allah Teala'nın şükrünü eda etmiş oluyoruz. Yerine getirmiş oluyoruz. Aynı zamanda yine tahiyyata oturduğu zaman sol ayağımızın üstüne oturup sağ ayağımızı kaldırdığımız zaman yine Allah Teala'nın zikrini, affen zikrini diyoruz, şükrünü eda etmiş oluyoruz. Ne şükrünü? Ayak şükrünü. Yani Allah Teala öyle bir işimizi kolaylaştırmış ki ama sadece biz anlayamıyoruz cemaat-i müslimin.